Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizinle bir bu karşılaştırma uygulaması yapacağız. Hemen başlayalım. Şimdi script taglarını açıyorum. Diyorum ki dolar şu karşılaş şeyine basıldığında, click olduğunda diyorum bir fonksiyon çalıştırıyorum içeride. Şimdi bu olay çalıştığında önce şurayı bir HTML şeyle düzenleyelim. PHP ile. PHP'de hemen bir dizi tanımlamıştım ben şurada. Hemen bu dizi PHP taglarını açayım. Burada for each'le dönelim. Şöyle şurada da kapatalım. Şimdi bu for each'te extract diye bir metot var dayı. Onu kullanacağım. Bu extract metodu ne işe yarıyor? Dizideki key'lerin değişken olarak bize gönderiyor. Şimdi dayılar, bu extract value ne demek? Şimdi bu bizim değişik şeyimiz, dizimiz. Dizinin sıfırıncı indeksli, birinci indeksli, ikinci indeksli, üçüncü indisli elemanları burada. Şimdi bunun içindeki indislerde fiyat ve isim de bir indis aslında. Şimdi biz buna value verdiğimiz zaman içine dizi elemanı girdiğinde ne yaptı? Birinci yani sıfırıncı indise girdi ve bak içerisine girdi. İçerisinde de dizi var. Dedim ki ben buna bu dizideki elemanları al. Yani şunları al, key'leri. Bana dedim değişken olarak gönder. Hemen şuraya yapalım. Tabii sabit bir resim tanımladım. Sürekli bir resim tanımlaması yapmadım ben yukarıda. Şuraya ürünün ismini girelim. Şöyle. Dolar isim. Fiyatını da hemen şuraya iliştireyim ben ya. Şuraya da dolar fiyat. Tabii fiyatla alakalı bugün bir işlem yapmayacağım. Haberiniz olsun. Ben şuraya hemen bir data ID atayım. Data atayım buraya. Bunu da sonra JavaScript'te çekeceğim.
Dolar ID dedik. Hemen bakalım gelmiş mi bize? Evet, gelmiş. Redmi Note 40 falan. Şuradaki gereksiz şeylerimi siliyorum. Şunları sildi. Şimdi ne yapsın bu bize? Bir tane hemen var ID deyip burada bizim karşılaş butonundaki bastığımızda şu an aynen şu butonun içindeyiz mesela. Şuradaki butonun içinde. Bu butonun data attribute'uyla şeyle metoduyla ID'sini al. Şimdi ben bir AJAX isteği, Ajax mı Ajax mı nasıl konuşuluyorsa bilmiyorum, bir AJAX isteği yapacağım. Yanlış yazıyoruz bu aralar hep. Şimdi burada bu ne alıyor? URL falan alacak. Biz URL'imizi vereceğiz buna. URL ajax.php'ye gitsin aynı dosyadaki. Sonra metodumuz ne olsun? Post olsun. Sonra datamız var aynı şekilde. Datayı şu şekilde gönderelim. İşlem adında bir post oluşturacağım. Adı ekle olsun. Sonra ID de şöyle ID olsun. Bu işlem tamamsa, şöyle tamamsa success ise bir tane fonksiyon data. Şimdi bu okey. Buraya geldim, hemen PHP taglarımızı açıyorum. Bu işlemi ben session'la yapacağım için session start'ımızı da önceden hemen veriyorum. Şu dizimizi de buraya alalım mı? Dizimizi almaya bakarız, sonradan alırız belki ya. If else açtık. If hemen şöyle açalım. Diyelim ki dolar alt post neyse ekle ise ha şey işlem, pardon arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim, ekle ise diyeceğiz ki önce bir ID'mizi alalım abi biz. Dolar alt post'tan ID'mizi aldık. Şu şekilde alamadık. Bu şekilde aldık. Şimdi gençler, ben burada diyeceğim ki bir tane if else açacağım. Diyeceğim ki in array, yani içinde varsa ne? ID, ID'ye hangi değer geldiyse hangi dizimizin içinde varsa. Şimdi biz bunu sonra dolar session'ımızı açalım önce bir şuraya.
Şöyle ne olsun? Dolar session değer mi olsun? Bir tane isim verelim. Urun. Urun olsun. Böyle küçük mü yazsak ne? Urun. Bu ürün de ürünün ID değeriyle beraber gitsin. Sonradan 2 saat bir de şeyle uğraşmayalım biz. ID'yi bulmayla, key'ini bulmayla uğraşmayalım. Şimdi şu bizim dizimiz. Eğer bu bunun içinde varsa, yani ID, gelen ID ürünün içinde varsa bir daha, yani aynı ürünü bir daha ekleyemeyeceği için o sepet mi, karşılaştırma mı neyse error versin. Buraya da gelelim şimdi. Şuraya da gelelim. If. Şurada datamızı da alalım şimdi. If. Eğer dur hatta şöyle tek şeyle yapalım. Data eşit eşit hatta denkse neye? Error'a bize ne yapsın? Şöyle. Bize ne yapsın? Bize alert dayı desin. Ürün zaten ekli dayıcığım desin. Else de neydi o? Bizim bir fonksiyonumuz vardı. Location nokta reload olması lazımdı. Besmele çekip başlayalım işimize. Bastık. General Mobile'a bastık. Bir daha bastık. Ürün zaten ekledi. Tamam. Aldık. Aldık da buraya aldık. Şimdi o zaman ben şey yapabilir miyim? For each ile buradaki burada da bir session başlatmam gerekecek. Session start deyip başlatıyoruz. Diyeceğim ki dayı bak. Bak dayıcım. Şunları getir bak. Ben senden başka hiçbir şey istemiyorum. Şunu getir. Bunu getir. Buraya yapıştırdım. Bu kadar. Sonra bunun içinde ne vardı? İşte şu vardı, şu vardı, şu vardı. Kaç tane değer olacak? Bakarsın ya. Dur şurada hata. Önce de hatta biz şöyle yapalım. Önce bir print r ile dolar session ürünümüzü yazdıralım. Hataya mal vermeyelim gençler. Hah, şimdi ürün. Ürünün içi boş muymuş ya?
Neyse, bakarız. Bakarız şurada. Echo dolar key nokta dolar value. Şimdi bu şekilde gelmiş. Bize de biz bunu ne yap? Şurada yanlış mı koyduk? Eğer ürünün içinde ID varsa. Ha. Şimdi biz data ID'yi aldık mıydı? Alert. Orada varsa zaten value print arlasak. Burada ürünü niye göstermiyor ona bakardık. Value'muz boş geldi. Boş geldi. Şimdi hatayı buldum dayıcım. Şurada biz ID yazmışız. Buraya biz key yazacaktık. Şimdi hemen bir tekrardan bir test edelim. Şöyle 2. 2 numaralı ID'miz buradaymış. Tamam. Şimdi biz tekrardan kodumuza gelelim. Şurada. Bizimki 2 ya. Diyeceğiz ki şu kartın aynısını biz bir daha alalım. Hatta şunu da şurada kapatsak mı ya? Kapat. PHP dedikten sonra şunun aynısını şurada tekrardan alalım. Şunun row'u nerede? Şurada. Şunları şuraya kapatıyorum. Aha da şöyle. Böyle de PHP taglarını açıp kapatmayı pek sevmem ama şuraya şunları şöyle abisinin yanına koyalım. Şimdi bizim session üründen 2 numaralı value'muz geldiyse biz bunu diziye şöyle göndereceğiz. Extract diyeceğiz yine aynı şekilde, hiçbir şey yapmayacağız. Dizimizin içine biz dolar value diyeceğiz. Bakalım hemen. Hemencecik bakalım. Evet, bak BlackBerry'den General Mobile eklemişiz. Şimdi bir de Redmi Note 40 ekleyelim. Bak gördün mü, geldi çok çok güzel bir şekilde. Ben şuraya bir tane div nokta row deyip oluşturayım. Aynı satırda hepsi güzelce görüntülensin abi. Şuraya da title verelim. Eklenmiş ürünler.
Bak gördün mü? Buraya geldi. Bunlar varmış. Şimdi biz ne yapacağız? Biz bu ürünleri ekledik. Şimdi bir de bu ürünleri kaldırmayı yapalım. Buraya dolar key değil de şimdi buradan dolar key neymiş? Hemen şöyle bakalım. Ürün 2'ymiş. O zaman bizim dolar key değil de şeyi vermemiz gerekecek dayılar. Buraya gelen value değerini. Aha şunu. Bunu buraya verdikten sonra hemen bir tane de şuraya karşılaş değil sil diyelim. Sil. Şuraya da danger diyelim. Şuraya da adabına göre sil dememiz gerekecek. Aynısını alıyorum. Kopyala yapıştır ya, hemen bu kadar. Sil. Ne yapsın? Datadan ID'yi alsın. Heh, şu da sil olsun. Sile ürün. Ha, dur, onu hallederiz şimdi. Şurada gencolar şunu açıyoruz. Sil diyoruz. Sil. Aynı şekilde ID geldiyse, eğer ürün de varsa bu sefer silsin. Bu sefer tam tersi olacak. Ha, yok. Ürün yoksa zaten bir hata vardır. Ne desin? Hata bastırsın ekrana ya. Hatalı işlem desin. Windows her zaman bunu yapar. Götü sıkıştığında ya affedersiniz. Sıkıştığında işte hatalı işlem, hatalı işlem. Sil dedim. 2 numaralıymış. Sildi mi? Silmedi. Sebebi ne? Sebebi şu. Biz burada AJAX PHP'mizde bunu nasıl sileceğiz biliyor musunuz? Unset, yani setini kaldır gibi bir anlamı var herhalde. Unset dedikten sonra biz şurada bir güzelleştirme yapalım. Şu alertleri kaldıralım şuradan. Şunu da kaldıralım. Bunlar her seferinde bize sıkıntı çıkartıyor. Şimdi bakalım. Redmi Note 40 sil. Aha gitti. General Mobile sil. BlackBerry sil. Ondan sonra eklenmiş ürün. Note 40'ı bir daha ekleyelim. Şunu da bir daha ekleyelim. Şimdi bunlar geldi. Aslında bu kadar yeter. Bir tane de buton eklersiniz. Nasıl bir buton? Şuraya eklesek olur mu acaba? Şuraya.
Ne desek? Ha, şöyle yapalım. If isset şu set edilmişse ya da is alter isset diyek ya, belki sonradan sıkıntı çıkartabilir bize. Direkt şöyle buton. Böyle bir buton. Buna da echo, bunları silelim. Nereye yönlensin? Index 5.php'ye gitsin. Sil değil. Danger değil. Secondary olsun. Şunu da şuradan kurtarayım da. Bir dakika. Tamam. Şuradan data ID'yi silelim. Ürünlere git. Ya da o karşılaştırma sayfasına git. Şimdi bakalım buraya o şeyimiz gelmiş mi, butonumuz? Gelmiş. Şura niye bozuldu? Şöyle yapmamız gerekecek. Şöyle. Echo. Şunu veriyoruz. Bitti. Sonra hemencecik şuradan new diyeyim. Index 5.php. Bu arada bunları yapabilmeniz için, PHP sayfalarını çalıştırabilmeniz için bir sanal sunucuya ihtiyacınız var lokalde. Bu lokaldeki sunucuyu da artık siz nasıl yaparsınız bilemiyorum. Şunu aldık. Şuraya hemen yapıştırdık. Aynı işlemleri. Bak şu olayı. Şu olayı bak. Hemen dikkatlice izle. Şu olayı. Burada olan olayı. Şurada kapatayım tag'i. Şuraya yapıştırdım. Bakalım. Ürünlere git dedim. Evet. Ürünlerimiz burada. Gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.